Selam.
Ha Nigar, geldin mi ya?
Ahmet Kural değil mi? Murat yok mu?
Nigartan Hanım, hoş geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk canım. Murat nerede?
Buralarda. Sen otur, gelir birazdan.
Biz tanışıyor muyuz?
Bilmem ki. Ya sonuçta Nigar'cığım ikimiz de kamuya aitiz ya.
Murat bahsetti mi bizden, yani bizim projeden?
Yo. Nigartan bana hastaymış dedi. Ben de gerisini anladım zaten.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Birazdan kendi gelecek zaten, ona sorarsın.
Hı. Sen de bir hoşmuşsun yani ha? Yani öyle hoş ama işte ayarlandı her şey. Maalesef.
Ney?
Ne?
Ya Nigar'cığım ben bugün bir yedim ama.
Dur ne olur lafını unutma, hemen geliyorum. Dur aklıma bir şey geldi.
Aman abi, uzatmalı bir belalısı var bak bunun. Sakın bulaşma ha.
Ulaşmıyoruz oğlum, dertleşiyoruz.
Ahmet benden söylemesi.
Tamam yürü git.
Ay çok özür dilerim ya. Ay koskoca Nigartan masana gelmiş. Bari bir şey ısmarla yani.
Allah Allah, ısmarlarız ya. Murat gelsin, Murat ısmarlasın. Zaten seninle işi var.
Ay evet vallahi ya. Üf, İşimiz var Murat'la. Ay haberlere çıkmışız, gördüm acaba?
Af buyur.
Çok güldüm ya ama yani sinirden. Ay bir de fotoğrafımızı bulmuşlar. Üf, nereden buldularsa. Bir de sevgiliymişiz güya.
Kim kız onlar?
Ay kim olacak, gazeteciler? Yakıştırdılar galiba bizi.
Televizyonda var mı o?
Yok yok. Televizyonda daha çıkmadı da üf, internette her yerde, Facebook, Twitter her yer yıkılıyor ya. Görüntü yok demek ki. Görüntü olsa televizyona çıkardı. Ay Murat gelse de bir hemen konuşsak çözsek şu işi ya. Ay Ahmet ya, ay yeni single'ımın klip öncesi olacak şey mi bu ya?
Ya Murat çok kızacak buna ya. Aa! Lan oğlum müzisyen falan çıkmayacak mı daha ya? Hadi.
Ne haber Nigar, ne yapıyorsun?
Ay hadi hemen hiç beklemeyelim, hemen çıkalım Murat.
Oğlum aşkın işten ayrılmış lan.
Hadi. Sebep?
Söylemedi ki.
Nigar ne haber?
Çengel bulmaca gibi konuştu konuştu gitti.
Aa, ne böyle ne haber Nigar, ne haber Nigar? Sanki ben sizin askerlik arkadaşı. Hadi yürü gidiyoruz. Hadi hadi.
Nigar 2 dakika dur ya. Abiler, hale meselesini sürpriz bir şekilde çözdüm. Bundan sonra arkadaş kalacağız. Ama tabii ben bu şekilde sırıtmayayım. Siz dertlisiniz. Dertliyiz yani.
Dertliyiz Sadi. Kader işte kardeşim, içelim.
İçerim anasını satayım.
Ay sıkıldım be. Koskoca Nigartan'ım ben ya. Ay ilgilensenize biraz benimle.
Nigar'cığım ya, edebinle içeceksen içelim. Vallahi bak bu akşam çok dertliyiz. Bak seninle ilgilendik.
Hadi. Hadi. Lan çalgı şengi falan yok mu? Hadi bekliyoruz ya. Nerede kaldı ya?
Bu gece uslu durursan, her dediğimi aynen yaparsan, bir de güzel öper koklarsan, sana söz bu gece hashtagimsin sen. Hashtagimsin sabaha kadar hashtagimsin, kovalar dolusu hashtagimsin, network boyunca hashtagimsin, hashtagimsin.